Herkese merhabalar. Ben Ela. Bugün sizlere ilk videom olduğu için hesabımı tanıtmak istedim. Bugün hesabımı tanıtacağım ve ayrıca her pkxd Tuber gibi ben de bir creator olmak istiyorum. Yardım ederseniz çok sevinirim. Bu arada benim eskiden ya 5 yıl 4 yıldır kullandığım bir tane hesabım vardı. O çalındı. Nasıl çalındı anlamadım. Size o şeyimi göstereyim. 5 yıldır pkxd oynuyorum. Bir yılı şu an gösterdiğim hesap. Bir yılı size şu an çektiğim hesapta ve 4 yılda işte bu hesaptaydı. O kadar emeklerim vardı ama çalındı. Yani aslında benim başka bir tane hesabım vardı pkxd ile ilgili. Ama bu hesabım çalınınca ben biraz üzüldüm ve o kanalımı kapattım. Çünkü ya üzüldüm böyle, ona bakınca bu hesap aklıma geldi falan. Hatta bakın o petlerim bunlar değildi yani, bakın size göstereyim. Bakın şu petler vardı bende. Şu vardı, bu pink vardı, neşeli vardı. Sonra kara kedi yok, bu yok. Kara kedi vardı. Lacivert blue vardı. Başka Orni vardı. Mandi vardı. Başka yoktu. Bunları yeni aldım. O hesabıma erişebilirsem oradan size videolar çekeceğim. Ama bu şimdi isterseniz şimdi size kendi hesabımı göstereyim. Bu benim şu anki hesabım. İstek atarsanız sevinirim. Bakın şeylerim de böyle. İstek atarsanız sevinirim. Kabul ederim. Beraber <laughs> oynayabiliriz. Bugünlük bu kadardı. Hesabımı ne kadar inceleyebilirim bilmediğim için bugünlük bu kadardı. Bay bay.